Herkese yeniden merhaba. Arkadaşlar, burada uzun yıllardır üzerinde çalıştığım bir ficus banyan bonsai adayı var. Yalnız banyan ağacı olmadığı için ben banyan stilini ficus retusa ile oluşturmaya çalışıyorum. Bu ağacımız ficus retusa ve sanki gövdenin etrafından kökler çıkmış da aşağıya inmiş gibi bir görsel, bir görüntü oluşturmaya çalışıyorum. Bunun için de birkaç tane bitkiyi birbirine sararak, dolayarak ve streç filmle sıkıştırarak gövdelerin kaynaşmasını sağlıyorum ve böylece her yıl yeni bitkiler ekleye ekleye gövdeyi kalınlaştırmaya çalışıyorum. Ve bu bitkiyi yakından bir görelim ve bu bitki üzerinde yaptığım çalışmaları, o çalışmaları da nasıl uyguladığımı anlatarak paylaşımı tamamlayalım. Büyükçe bir saksı içerisinde gelişmeye tabi tuttum. Görüyorsunuz, saksı altındaki deliklerden kökler çıktı ve topraktan da beslenmeye başladı. Şimdi şu gövde kısmını yakından göstermek istiyorum. Bakın, burada bir ağacı kök gibi yukarıdan salmışım. Yukarıdan streç filmle sarıp gövdelerin burada tek bir gövde haline gelmesini sağlamışım. Aynı çalışmaları geçtiğimiz yıllarda şu gövdeye uygulamışım. Şu gövdeye uygulamışım. Ve uyguladığım her çalışma başarılı olmuş. Bu şekilde bir gövde görseli, çok gövdeli bir yapı ortaya çıkardım arkadaşlar. Gövde üzerinde yaptığım bu çalışmaların yanı sıra şu şekilde çok fazla uzayan uç dalları da dalında köklendirip yeni bitkiler elde ettim. Hem bu dalı değerlendirdim, hem karşıdaki dalı değerlendirdim. Ve bu yılın başında da buradaki dalı değerlendirdim. Ve buradaki dala gördüğünüz gibi hava daldırma işlemi uygulayıp köklenmesini sağladım. Ve şimdi bu hava daldırma işlemi nasıl yapılır, nasıl sonuçlanır onu anlatmak istiyorum. Bu ağaç ficus retusa demiştim. Ficuslar incirlerdir arkadaşlar. Ve bu ağacımın üzerinde 2013'ten bu yana çalışıyorum. 12 yıllık bir çalışma var üzerinde. Ve ilk defa bu yıl meyvesini verdi. Şöyle yakından meyveyi göstermek istiyorum. Gerçekten bir incir ağacı arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz, minyatür minik bir incir. Bunun gibi birkaç tane daha incir var üzerinde. Ve meyvesini de vermiş oldu arkadaşlar. Şimdi uygulamaya geçelim.
Dalını köklendirmek istediğim ağaç burada. Bakın, yaklaşık 3 metre boy yaptı. Ve tam şu çatal noktanın üzerinden, yani şu civardan bir köklendirme yapacağım. Onun için önce eski bir saksı altlığını kestim. Ortasını şu şekilde açtım. Bu gövde buradan geçecek ve içine toprak doldurduğumuzda çok güzel köklenecek. Ve bu düzeneğin sağlam durması için de alttan şöyle iki tane tahtayı vidalayacağım ve inşallah sağlam duracak. Yer çekiminin etkisiyle aşağı kaymayacak ve çok güzel bir köklenme ortamıyla o büyük uzun dalı alıp saksıda özel bakıma tabi tutacağım. İlk önce uygun bir yükseklikten köklenme noktasını belirleyeceğiz. Şu yükseklik iyi diye düşünüyorum. Ve şöyle bıçağımızla çiziyoruz. Gövde kalınlığı neyse buradan alacağımız yüzük o kalınlıkta olacak arkadaşlar. Yani gövde 2 santimse çıkaracağımız yüzük 2 santim olacak. Gövde 1 santimse 1 santim olacak. Bu şekilde 360 derece kesiyoruz. Bu şekilde gövdedeki kabuğu tamamen alıyoruz. Ve şu işlemi mutlaka yapıyoruz arkadaşlar. Burada iletim demetleri kılcal bir şekilde varlığını korur. Şöyle bıçakla kazıyarak bu bağlantıyı keseceğiz. Bakın, kazıyınca o ince kılcal borular ortaya çıktı. Bunları kopartmamız şart. Yoksa dalımız orada yara doku oluşturur. Köklenmeden önce bu yarayı kapatır ve köklenme gerçekleşmez. Ve bu şekilde köklenme yüzeyini açmış olduk. Şimdi köklenme ortamının sabit durması için ben şuralardan şöyle bu çıtaları vidalayacağım, sabitleyeceğim ve köklenme ortamını bu tahtaların üzerine yerleştirerek aşağı doğru kaymasını engelleyeceğim. Bu şekilde tahtaları sabitleme işlemini tamamladık. Şimdi köklenme ortamını bu hazırladığımız düzeneye yerleştireceğiz.
Gördüğünüz gibi bu aşamada bile kendi başına ayakta durabiliyor. Şimdi bu köklendirme düzeneğine uygun toprak karışımını dolduracağız ve sabitleyeceğiz. Toprağımızı da doldurduktan sonra can suyunu veriyoruz. Toprağı da koyduktan sonra burada bir püf noktası var arkadaşlar. Bir su şişesini şu şekilde yaprak yaprak açtım. Bir tane daha yaptım. Karşılıklı. Şöyle yerleştirdiğimde zaman zaman açıp sulayıp tekrar kapatabilirim. Ve şimdi streç filmle sıkıca sarıyoruz. Kökler karanlık ortamda çok daha iyi gelişir. Bu aşamada bu kök yüzeyine alüminyum folyo sarıyorum. Ve işlem tamamlandı. Bundan sonrasını zamana bırakıyoruz. Ortam susadıkça şu şekilde kapağı açacağız, sulayacağız ve geri kapatacağız. Evet arkadaşlar, köklendirme işleminin de nasıl yapıldığını detaylı bir şekilde en ince ayrıntısına kadar anlattım. Çok daha basit şekilde yapılabilir ama ben çok sağlam bir köklenme istediğim için detaylı bir şekilde yaptım. Ve şimdi bu sezonun başında köklenmeye tabi tuttuğumuz dalımızı alttan kesiyoruz. Ve köklenme durumunu yakından inceleyelim. Gördüğünüz gibi dalımızı ana gövdeden ayırdık. Şimdi bu streç filmleri sökeceğiz ve köklenmeyi yakından bir inceleyeceğiz. Ve köklenme durumu mükemmel arkadaşlar. Şu haliyle bile bitki hayatta kalabilir. Gerçekten çok güzel sonuçlandı. Şimdi bu bitkimi saksısıyla buluşturuyorum.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi harika bir köklenme, harika bir yeni bonsai adayı. Şimdi şuradaki kuru dalları kesmek istiyorum. Ve çalışacağım alanı görmek istiyorum. Şimdi şöyle bir saksı ayarlıyorum. Saksının altına yeter kadar toprak dolduruyorum. Ve bitkimi yerleştiriyorum. Şöyle kökleri de içine alacak şekilde. Bitkim biraz kenarda kalacak. Olsun. Önümüzdeki yıl kök budaması yaparken o budamayı ona göre ayarlayıp bitkiyi merkeze, ortaya alabiliriz. Şimdi geri kalan kısmı toprakla dolduracağız ve işlemi tamamlayacağız. Bitkimizin dik durduğundan emin olalım. Açısını ayarlayıp toprakla dolduruyoruz. Harika bir bitkimiz oldu. Can suyunu veriyoruz. Ve işlemi tamamlıyoruz arkadaşlar. Bu paylaşımda sizlere hava daldırma yöntemiyle kalın gövdeli, uzun boylu ağaç nasıl elde edilir onu anlatmaya çalıştım. Bu uygulamada ceviz hariç onlarca ağaçta başarılı oldum. Sadece ceviz bu uygulamaya cevap vermedi arkadaşlar. 3 yıl uğraşmama rağmen bir türlü köklendiremedim. Bu yılda üzerinde çalışmadım. Belki önümüzdeki yıl tekrar denemeye başlarım. Bu yöntemin avantajı şudur arkadaşlar. Yetişkin büyük bir ağacınız varsa her dalına bu yöntemi uygulayıp yeni meyve verme olgunluğunda yavru ağaçlar elde edebilirsiniz. Örneğin portakal ağacınız. 4 tane dalı var. Ortadaki dalı kesip budayıp atacaksınız. Hava daldırmayla köklendirin, yeni bir ağacınız olsun. Yine zeytin ağacı, yine dut ağacı, yine incir ağacı. Budayıp atmakla gözden çıkarttığınız dalı budayıp atmayın. Bu şekilde köklendirin. Bahçenizin uygun bir yerine dikin. Saksı şart değil. Ve meyve verme olgunluğunda yepyeni bir ağacınız olsun arkadaşlar. Az önce göstermiştim. Bakın burada meyveleri var. Bu yıl bu dal meyve verdiyse önümüzdeki yıllarda da meyve verecek demektir. Çünkü meyve verme olgunluğunda. Ve böylece bir paylaşımın daha sonuna geldik arkadaşlar. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Herkese çalışmalarında kolaylıklar ve başarılar diliyorum. Başka bir paylaşımda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.